Arkadaşlar merhaba. Volkswagen Passat otomatik vites arabamızın DSG mekatroniğinde bir arıza var. Bunu ben sizlere şimdi göstereceğim. Arabamız istop halinde çalışmıyor. Şu an park halinde vitesimiz. Şurada görmüş olduğunuz üzere. Şimdi basıyorum fren pedalına. Arabayı çalıştırıyorum. Arabamız çalıştı. D'ye alıyorum. Gaza basıyorum. Bakın araba yürümüyor. Arkadaşlar bakın gaza basıyorum. Arabamız D'de. Fakat yürümüyor. Bak. Bak arabamız D'de ama yürümüyor. Gaz yiyor. Yürümüyor. Mekatronik arızasından yapıyor bunu arkadaşlar. DSG mekatroniği arızalı. Gaz basıyorum. Araba yürümüyor. Bize ekspertize geldi. 129.000 kilometrede. Arabamız D'de. Bakın şöyle N'de. Şu sonra bastım tekrar D'ye aldım. Şimdi yürüdü. Bak. Şimdi yürüdü araba. Hatta kalkarken de ufak bir ısırarak kalktı. Şanzıman kavraması da bitik. Mekatronik de bozuk. Sevgili arkadaşlar, ülkemizde olan enflasyon, devalüasyondan sebep ve bu arabaların Almanya'dan, ithal arabalar yani, Türkiye'de montajı yok. Parçası çok pahalı, servis ücreti, işçiliği çok pahalı. Buna istinaden nereden baksan bir 15.000 civarında, 15.000 TL civarında bir masraf şu an gözüküyor. Tabii biz tamirci değiliz ama ortalama fiyatlar bu şekilde. 15.000 lira masrafı var. Arabamız 129.000 kilometrede. Şöyle gözüküyor mu? 129.000 kilometrede. DSG mekatroniği bozuk arkadaşlar. Ve şanzıman kavramamız zayıf. Şimdi demin yol testinde yaptım. Rampada geri salma yapıyor. İkinci el araç alımlarında özellikle Volkswagen grubunda, Seat, Skoda'da DSG şanzıman kullanılıyor biliyorsunuz. DSG çok konforlu bir şanzıman, çift kavraması var. Bu konforu sayesinde, hızlı vites geçişleri sayesinde konuşamadım. Hem konforlu oluyor hem de yakıt tasarrufu sağlıyor. Ama arızası, masrafı ağır oluyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci el bir DSG şanzıman otomobil almak istediğinizde arabanın da servis tarafından iyi niyet garanti kapsamında olup olmadığını soralım. Veyahut şunu da soralım. Yani bu arabanın işte şanzıman kavraması değişmiş mi? Ya da değiştiyse ne zaman değişmiş? Bu bizim için bir avantaj olur. Şanzıman kavraması ve mekatroniği fren balatası gibidir. Yani biter, aşınır. Özellikle şanzıman kavraması arkadaşlar. Aşınan ve zamanla değişmesi gereken bir parçadır. Şanzıman kavramasının değişmiş olması yeni alacağınız araba için sizin için avantajdır. Yani adam şanzıman kavramasının değişmiş olmasından nem kapıyor. Bakın gene bir gaz verirken tekrar böyle bir ısırarak kalktı. Burada nasıl anlatacağım tam bilemedim ama böyle ısırıyor derler sanayi dilinde. Yani böyle tekleyerek kalkıyor araba, böyle vuruntulu kalkıyor.
İkinci el toparlayacak olursak araba almak istediğiniz zaman özellikle DSG, buna dikkat edin. Ekspertinizde şanzıman kavraması için özellikle bakmasını isteyin ve yol testi sevgili arkadaşlar, bakın geldim. Şöyle göstereyim. Duvara paralel, arabam D'de. Ama geri salma yapıyor. Bir saniye şu araba geçsin. Burası benim şanzıman kavrama kontrol noktam. Arabam D'de. Ayağımı bıraktığım zaman geri salma yapıyor. Yani arabanın geri geri bu şekilde boştaymış gibi gitmemesi gerekiyor. Yukarı doğru tutunmaya çalışması gerekiyor. Şanzıman kavramam da zayıf. 15.000 TL masraf gözüküyor. Biraz önce videoda göstermiş olduğum gibi arabamızın mekatronik ve şanzımanında arıza var. Kavramasında arıza var. Zayıflamış, değişmesi gerekiyor. Herhangi bir gösterge panelimizde arıza ışığı vesaire yanmıyor. Diagnostik teste bağladığımız zaman herhangi bir ikaz vesaire vermiyor. Sinsi bir arıza. Bu demin parktan D'yi almam olayında ben size bir videoda gösterdim. Defalarca denedim. Bunu yapıyor arkadaşlar. Mekatronik bozuk. Akşama kadar DSG testi yapıyoruz. Hani hızlı aldın diyen arkadaşlar olur diye söyledim. Açıklama yapma gereği duydum. 15.000 lira bir masraf ortalama gözüküyor. Alacağınız DSG şanzımanın kavramasına özellikle ekspertizden yol testi yapmasını isteyin. Yol testi yapmayan arkadaşlar için söylüyorum. Yol testi arkadaşlar DSG'de çok çok önemli.